Şişkinlik, kabızlık veya diğer bağırsak bozukluklarından şikayet ediyorsanız, bazı doğal çözümler işinize yarayabilir. Tüm bu sorunların önüne geçmek ve doğal bağırsak temizliği yapmak için, bilmeniz gerekenleri sıraladık. Beyin ve bağırsak arasındaki ilişkinin önemi fark edildiğinden beri, bağırsak sağlığı hakkında daha dikkatli davranılmaya başlandı. Vücudun atık borusu olan bağırsaklar ne kadar iyi temizlenirse, toksik maddelerin bağırsak yüzeyinden emilmesini o kadar engellemiş oluyoruz. Ayrıca, doğru besin tercihi ile bağırsak yüzeyini destekleyerek ve iyi bakterilerin sayısını artırarak, yararlı maddelerin emilimini hızlandırıyoruz. Kalın bağırsak temizliği için önereceğimiz en etkili dört tarifi, listenin en başına yerleştirdik. Bağırsak tembelliği ve diğer tarifler için, videonun sonuna göz atabilirsiniz. İşte, kalın bağırsak temizliği tarifi. bir numara. İngiliz karbonatı. bir su bardağına, tepeleme üç çay kaşığı İngiliz karbonatı ekleyin. Karbonatın üzerine çok az miktarda sıcak su ilave ederek, karbonatın iyice çözülmesini sağlayın. Karbonat çözüldükten sonra, bardağın geri kalan kısmını klorsuz su ile tamamlayıp, tek seferde için. Bu tarifi sabah aç karna yapmalısınız. Karışımı içtikten sonra, bir saat boyunca üzerine bir şey yiyip içmeyin, yatmayın ve tuvalete yakın bir yerde vakit geçirin. Bir saat sonrasında ise, bağırsaklar etkisini gösterip çözülmeye başlayacaktır. Bağırsaklarınızdaki atık ve toksinler, bağırsaklarınızdan temizlenecektir. Tahliye işlemi bittikten sonra, bir kase ev yapımı yoğurt tüketerek kalın bağırsaklarınızı destekleyin. Bu karışımı uyguladıktan sonra, evden ayrılmayın veya tuvalete yakın bir yerde vakit geçirmeye dikkat edin. Boşaltım hızlı ve ani olacağı için, zor duruma düşebilirsiniz. iki numara. Sinameki. Belki de kabızlık için Türkiye'de en çok bilinen ve kullanılan bitkilerden biridir. Sindirim sistemi üzerindeki etkileri inanılmazdır. Doku sağlığını korur ve bağırsak etkinliğini artırır. İlk önce, bir su bardağına kaynar su doldurun ve üzerine bir tutam sinameki ekleyip, yarım saat demlenmesini bekleyin. İyice ılıyıp demlendikten sonra,